Evet beyler. <laughs>
Vallahi çok iyi oldu. Hmm.
Hakan'ın sevdiği büfeden sipariş verdim. E, hadi Hakan.
Geldim. Ama bu kadar şımartma bizi. Eve gitmeyip ofiste yatacağız vallahi. Yani lafın gelişi tabii.
Aa, Hakan'cığım şuraya da bir imza at da muhasebeye götüreyim artık. Aksamasın. Teşekkürler.
Ya ben zamanında büyük eşeklik ettim değil mi bu kıza?
Yani?
İnsanın gönlü başka diyor, aklı başka diyor. Simge benim hayatımı öyle kolaylaştırıyor ki.
Nana?
Ne demek Nana?
Yani gönül tarafın ne diyor?
Bir şey demiyor. Çünkü o gönül hep benden kaçıyor. Ne zaman ne yaptığı hiç belli değil.
Bakıyorum yüzün gülüyor.
Hmm. Yalnız kalamıyoruz ki. Yalnız kalsak kesin bana açılacak. Ay Volkan, senden bir iyilik isteyeceğim.
Ha. Buyur, yuva yapmanıza bir yardımımız olsun bari.
Ya dalga geçme ya. Akşam diyorum ki Nana ile çocukları alıp sinemaya mı gitsen? Biz de Hakan'la evde baş başa kalsak. Hı? Ne olur. Ne olur.
Ha, tamam, tamam.
Ay canım arkadaşım benim.
Aa, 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 aa.
Ben hemen kuaföre gidip saçlarıma bakım yaptırayım o zaman. Hakan'ı sen ikna et, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi.
Peki Ender Bey. Yarın toplantıda görüşürüz o halde. Saygılar.
Ee, Hakan ya. Çocukları görmeyeli çok uzun zaman oldu. Gözümde tütüyorlar.
Onlar da seni özledi.
<laughs>
Emre ne zaman maça götüreceksiniz beni diye sorup duruyor. İşten bir fırsat yaratamadık ki.
Maça da gideriz de ben diyorum ki çok güzel bir animasyon filmi oynuyormuş. Bu gece alayım çocukları, hatta Nana'yı da doğru sinemaya. Siz de Simge'yle evde çalışırsınız.
Bilmem ki Simge ne der?
Onun canına minnet.
Nasıl yani?
Canım Özge'yi de götüreceğim.
İyi, konuşalım bakalım.
Tamam. <laughs>